Merhaba. Bugün elimizdeki kaynak üzerinden e, ekonomide çok sık duyduğumuz iki kavrama odaklanıyoruz. TÜFE ve ÜFE. Kaynağa bakınca sanki amacı finansal okuryazarlığı artırmak için, hani belki bir video içeriği gibi bu endeksleri olabildiğince basit anlatmak gibi duruyor. Biz de şimdi bu iki temel enflasyon göstergesi ne anlama geliyor, aralarındaki fark ne, neden önemli, bunları senin için biraz daha açacağız.
Kesinlikle, yani TÜFE ve ÜFE'yi anlamak hem kendi bütçeni yönetirken hem de e, ekonomi haberlerini yorumlarken çok kritik aslında. Fiyat değişimlerinin arkasında ne var onu çözmek gibi bir şey.
Tamam, o zaman ilkiyle başlayalım. TÜFE, yani Tüketici Fiyat Endeksi. Bu en basit haliyle e, senin, benim yani hepimizin hane halklarının aldığı mal ve hizmetlerin fiyatlarındaki ortalama değişimi ölçüyor, değil mi?
Aynen öyle.
İşte market alışverişi, kira, ulaşım falan günlük hayattaki maliyet artışını gösteren bir barometre gibi aslında.
Evet evet. Hesaplaması da şöyle, TÜİK gibi kurumlar temsili bir tüketici sepeti, yani bir hane halkı tüketim sepeti oluşturuyor. Bunu şey gibi düşün, tipik bir ailenin bir ayda harcadığı şeylerin kocaman bir listesi. Sonra bu sepetteki yüzlerce ürünün, hizmetin fiyatları düzenli olarak takip ediliyor ve zaman içinde nasıl değiştiği hesaplanıyor. İşte bu bize yaşam maliyetindeki değişimi gösteren temel gösterge oluyor.
Anladım. Peki gelelim diğerine, ÜFE, yani Üretici Fiyat Endeksi. Bu ne peki? Burada sanırım işin biraz daha üretim tarafına, mutfağına bakıyoruz.
Doğru, doğru. ÜFE'de üreticilerin yurt içinde ürettikleri malları satarkenki fiyatlarındaki ortalama değişimi ölçüyor. Yani ürün daha bize rafa gelmeden önceki aşama, fabrika çıkış fiyatı diyebiliriz, tarla çıkış fiyatı diyebiliriz. İşte enerji maliyetleri, ham madde fiyatları, işçilik gibi o üretim girdilerindeki değişimler buraya yansıyor. Yani üreticinin maliyet baskısını gösteriyor bir nevi.
Ha, işte burası ilginçleşiyor. Peki ikisi arasındaki temel fark ne o zaman? Biri bizim cebimizden çıkan paraya bakıyor, yani TÜFE.
Evet.
Diğeri de üreticinin maliyetine ve onun satış fiyatına odaklanıyor, ÜFE.
Aynen öyle. Temel fark bu. Biraz daha açarsak TÜFE mesela ithal ürünlerin fiyatlarını ve K D V gibi vergileri de kapsayabiliyor. Ama ÜFE genelde yurt içi üretim maliyetlerine ve üreticinin kendi satış fiyatına odaklanıyor, vergiler hariç. Ama asıl önemli nokta şu bence. ÜFE'deki değişimler e, çoğu zaman TÜFE'deki değişimlerin bir habercisi olabiliyor. Yani bize gelecekteki tüketici enflasyonu hakkında bir sinyal veriyor aslında.
Anladım. Yani ÜFE arttı haberi gelince eyvah birkaç ay sonra benim cüzdanım da bunu hissedecek gibi bir durum mu oluşuyor?
Peki bu etki nasıl çalışıyor tam olarak?
Şöyle düşünelim, bir fabrikanın kullandığı enerji fiyatı arttı diyelim ya da ham madde. Bu direkt üfeye yansıyor, değil mi?
Hı hı.
E, fabrikanın üretim maliyeti yükseliyor, şirketler de karlarını korumak için genelde bu artan maliyeti ürettikleri ürünün fiyatına ekliyorlar. Yani tüketiciye yansıtıyorlar. Tabii bu hemen olmuyor genelde, arada bir gecikme oluyor. Şimşeği, üfeyi görüyorsunuz, sonra gök gürültüsünü tüfe duyuyorsun gibi. Biraz zaman alıyor.
Peki her maliyet artışını anında ve tamamıyla yansıtabiliyorlar mı? Yani kaynakta buna dair bir şey var mıydı? Mesela rekabet falan bunu etkilemez mi?
Kaynakta doğrudan bu detay yoktu ama genel ekonomik mantık şunu söyler. Tabii ki her zaman birebir ve anında yansıtma olmayabilir. Hani piyasadaki rekabetin durumu, firmaların elindeki stok miktarı, belki uzun vadeli anlaşmaları ya da o anki talep koşulları falan gibi faktörler maliyet artışlarının tüketici fiyatlarına ne kadar ve ne hızla yansıtılacağını etkileyebilir. Ama genel eğilim er ya da geç maliyet artışlarının tüketici fiyatlarına yansıması yönünde.
O zaman tüm bu konuştuklarımız, hani şu meşhur fiyatlar neden sürekli artıyor sorusuna da bir cevap veriyor aslında. Kaynaktaki temel mantık da buydu sanırım.
Evet.
Yani üretim zincirindeki maliyetler, işte ham madde, enerji, işçilik gibi üfeyi etkileyen şeyler artınca, bu dönüp dolaşıp bizim markette faturada gördüğümüz TÜFE'yi yukarı çekiyor.
Kesinlikle. Zincirleme bir reaksiyon gibi işliyor. Üretim maliyetlerindeki üfe, o artış, tedarik zinciri boyunca adım adım ilerliyor ve en sonunda nihai satış noktasına, yani sana, tüketiciye ulaşıyor TÜFE.
Özetle o zaman üfedeki değişimleri izlemek aslında gelecekte kendi cebimizi, bütçemizi etkileyecek olası fiyat hareketleri hakkında bir ön seziye sahip olmamızı sağlıyor. Bu bağlantıyı bilmek enflasyonla ilgili konuşmaları daha iyi anlamana yardımcı olur.
Aynen öyle ve son bir düşünce olarak şunu ekleyelim. Kaynağın amacı bu kavramları basitleştirmekti. Biz de onu yapmaya çalıştık. Şunu bir düşünmeni öneririm. Bundan sonra haberlerde işte enerji fiyatları arttı veya şu ham madde maliyeti yükseldi gibi bir şey gördüğünde bu üfe kaynaklı gelişmenin senin market alışverişine veya doğalgaz faturana ne zaman ve ne ölçüde yansıyabileceğini bu üfe-tüfe bağlantısı üzerinden tahmin etmeye çalışabilirsin. Bu enflasyonun kişisel ekonomine etkisini biraz daha öngörmek için önemli bir anahtar olabilir.